Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte alcaine göz damlası nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Alcaine 15 ml kendinden damlalıklı, vidalı kapaklı, koruma bantlı şişede sunulmaktadır. Renksiz açık sarı ya da kahvemsi bir çözeltidir. Alcaine hızlı ve kısa süreli topikal anestezinin gerekli olduğu cerrahi işlemlerde lokal anestezik olarak kullanılmaktadır. Yani lokal anestezik olarak kullanılıyor. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. Zaten doktorunuz kullanacağı için bunun herhangi bir yani yan etkisi varsa zaten doktorunuza danışarak bunu kullandırın. Doktorunuz kullanacaksa zaten bu sizin iyiliğiniz olacak bir durum. Kullanma talimatlarını zaten belirttik. Lokal anestezide kullanılıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.